Merhabalar. Ee, gördüğünüz gibi yazıcıda flex basıyorum. Ee, tam belli olmuyorsa şöyle bir göstereyim. Ender üç Pro'yu DirectDrive olarak çevirdim. Şu şekilde şu anda tişörte baskı yapıyorum. Kamera şu anda çok kötü netlemiyor ama ışıktan dolayı kusura bakmayın. Bu şekilde harf, e, ben bunu şu anda sadece bir katman olarak yazdıracağım. E, bir katman yazdıracak. Tişörte bu şekilde. E, tablaya build takını çıkarttım. Şu şekilde build takını çıkarttım. Dimdirek tişörtü klipslerle tutturdum. <laughs> Maalesef burayı da tutmam lazım. Şöyle elimle. Zaten bir dokuz dakika falan sürecek herhalde. Bir harf yazdırıyorum. A harfini yazdıracağım. Bu şekilde. Benim e, filament T P U şeffaf bir T P U. Yani renklisini ben bulamadım. Yani bulamadım derken fiyatları pahalıydı. Bunu almayı tercih ettim. Şu anda sadece denemek amaçlı. Renkli alırsam renkliyle de basarım mesela. Mesela buna yeşil çok iyi gider. <laughs> Zaten hep yeşil yaptım. Burada Elas'ın P L A Plus'ı var. Çok güzel. Ter, e, öneririm yani. Bayağı sağlam. A B S'den bile sağlam oluyor. Sadece biraz kırılgan. Yani kırılgan bile değil artık. Yani bayağı iyi aslında. E, sağlamlık olarak diyebilirim. Bu şekilde. DirectDrive'ın şuradaki olduğu beyaz kısım P L A, P L A diyorum pardon. A B S Plus Micro Z'nin bu şekilde DirectDrive hale getirdim. Zaten Thingiverse'de bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şeffaf yazdığı için çok belli olmuyor ama az bir şey parıltı var. Renkli olsa tabii daha iyi olur. Bu şekilde tutturabilirsiniz. Bu takı ben dimdirek çıkarttım. Hiç tablo ayarı falan yapmadan dimdirek bunun üstüne oturtturdum tişörtü. Bu şekilde yazdırıyorum. Hiç de bir sıkıntı yok. Ee, burada önemli olan bezin içine doğru püskürtmesi o plastiği. Bu şekilde. Siz de yapmak, e, denemek isterseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. İyi günler.